Merhabalar dostlarım, kanala hoş geldiniz. Bugün Mart ayında İkizler Burcu neler yaşayacak onunla ilgili bir yorumlama, bir açılım, bir öngörü yapmaya çalışacağım. Bakalım buraya pozitif ve güzel enerjilerinizi lütfen gönderin. Yalnız ve yalnız doğruları söylemeye niyet ediyorum. Bütünün hayrına olacak şekilde konuşmaya niyet ediyorum. <clears throat> Burada bir şey söylemek istendi ama anlayamadım. Şimdi bir de ona kart çekeceğim ayrıca. Tamam, şimdi <laughs> anladım. Şimdi dostlarım öncelikle şöyle başlayacağım. Diyelim ki aklınızda bir kişi var. Yani bir kişiyle aranızda bir şeyin olmasını ümit ediyorsunuz ve bu kişi aslında çok toy özelliklere sahip. İşte iletişimde öyle, görünüş olarak olduğundan genç görünen, hareketleri olarak, bir dakika dostlarım. <laughs> Görünüş olarak hareketler açısından hakikaten genç ruhlu birisi. Şimdi bu kişiyle ilgili ben çoğunuzun çok büyük bir ümitsizlik, hatta platonik olanların özellikle çok büyük bir ümitsizlik. Platonik olmayan arkadaşların artık yani ummaya bile korkuyor olabilirsiniz. Eğer gerçekten böyle bir kişi varsa bunun içinin kıpır kıpır olduğu ve yeni enerjilerle baştan şarj edildiğini söyleyebilirim. Yani bir olabilecek bir şeyler var. Eğer kıskanıyorsanız, hayatında birisi olduğunu düşünüyorsanız, belki de başkası da olabilir, bunu da bilemiyorum ama bunu söylemek hoş değil ama yorumcu olarak söylemem gerekiyor. Yine bu kişinin aklının bir köşesindesiniz. Yani hayatında biri olsa bile. Şimdi dostlarım, öncelikle Mart ayı size emeklerinizin karşılığını vermek için zorlayacak. Sizi değil diğer insanlara atıyorum. İşte siz daha önce bir yere iş başvurusunda bulunmuştunuz ve %100 red almıştınız. Sizinle aynı pozisyonda olan bir kişinin o işten çıkıp sizin girme ihtimaliniz var. Yani aslında sizi taşımak istediği noktaya taşıyacaksınız. Ama bunun için emek vermiş olmanız lazım. Eğitimle ilgili olabilir. Mesela işte çok zorlandınız ve işte bu sizin mezuniyet yılınız, tamam. İşte atıyorum üniversite kazanacaksanız evet tamam. Yani bir destekleneceksiniz Mart ayı boyunca. Havadan gelecek olan bir para söz konusu. Yani çalışmadan edinebileceğiniz bir paradan bahsediyorum. Birinin harçlık vermesi de olabilir. Bir miras da olabilir. Her ikisi de mümkün. Özellikle bir mahkemenin üstünde olduğu bir miras da olabilir. Ama bu parayla ilgili şöyle bir şey var. Siz bu parayı aslında Umduğunuz daha büyük bir şey için harcayacaksınız. Yani öyle çok da kötü bir para değil. Böyle bir paranın ve kazancın elinize geçmesi söz konusu. Belki bazılarınız için bir hane ev alıp satımı ile ilgili bir durum ve mevzu varsa bunun gerçekleşebileceğini görüyorum. Yani haneyi bulmak, yerleşmek ya da satmakla ilgili gündemleriniz gerçek olabilir. Bu ay içerisinde insanların size oldukça cömert davranacağını söyleyebilirim. Sizin de aslında enerjiniz şöyle çalışıyor. Eliniz bol olduğu zaman daha çok para da çekiyorsunuz. Bunu da söylemek istedim. Bu zamana kadar baktığım bütün açılımlar içerisinde özellikle sonuç alma konusunda Mart ayında en başarılı deste bu desteydi. Çünkü bu destede toprak elementinin yoğunluğu fazla. Fakat bu destede de su elementinin yoğunluğu yok. Yani aslında çok fazla romantik, tamam değnek dörtlüsü bana bir şeyler hatırlatıyor ama su derinliğini maalesef bu destede bulamadım. Dolayısıyla şunu söyleyeceğim. Belki bu Mart ayı boyunca sevdiğiniz kişi tarafından sevilmediğinizi hissedebilirsiniz. Ya da insanların duygularınızı paylaşmadığını, sizinle aynı düşüncede olmadığını hissedebilirsiniz. Bu da aslında sizi biraz yorup üzebilir. Dostlarım, bunun dışında karar vermeniz için zorlanacaksınız birkaç şeye. Bir tanesi mesleki konularda artık bir karar vermeniz için zorlanıyorsunuz. İkincisi de sizin aslında birden fazla talibiniz var. Ben çoğunuzun bunu <laughs> bildiğini düşünüyorum. Yani en azından şüphelendiğinizi tahmin ediyorum. Şüphenizde haklısınız. Bana diyor ki arkadaşım aslında bir şeylerin farkında. Bazılarınız platonik olarak baktığı insanların siz platonik olduğunuzu zannediyorsunuz ama içten içe biliyorsunuz, yani onun da size bir duygusu var. Bunun farkında diyor. <clears throat> Ve bir süre aslında aklınızda bir kişi varsa onunla ya da sevgiliniz de olabilir, bu hiç fark etmez. Sonuçtan önce böyle üstü kapalı konuşmak. Yani bir şey istiyorsunuz ama çok alakasız ve uzun bir şekilde anlat. Böyle şeyler yaşayabilirsiniz. Bana bundan bahsediyor. Özellikle yukarıdaki melek kartlarına bakacak olursak ben şöyle bir şey gördüm bu kart. Yani sizin içinizde rahat etmediğiniz, belki mutlu olmadığınız, içinizde kötü bir his olabilir. İşte acaba aldatılıyor muyum ya da işle ilgili bir problem mi var ya da işte birileri bana yalan mı söylüyor. Böyle şeylere kafanızı takarsanız eğer bununla ilgili bir şey bakmak istemiştim. Orada da bana diyor ki öncelikle içinden gelen hislerden emin olsun. Yani içine boşuna doğmuyor ama hiç kimse arkadaşına zarar veremez, dostuna zarar veremez. Yani dolayısıyla kendinize bir sorduğunuz zaman içinizdeki his doğru ama onların size zarar vermeye gücü yetmeyecek ve aslında büyük bir kaderin parçası bu. Size zarar vermeye çalışırken kendilerine zarar verecekler ve size uğrattıkları zarara ek olarak diğer insanlara verdikleri zararı da sizin üstünden ödemiş olacaklar dostlarım.
Şimdi uzun zamandır beklediğiniz, belki borç verdiğiniz, belki bilmiyorum bir yatırımınızı artık bozdurup böyle harcayıp sonra onun yerine hızlıca başka bir yatırım koyacağınız bir şey görüyorum. Yani para elinize girip çıkacak hızlıca, ondan da bir bahsetmiş olayım. Özellikle bir kadının size işle ilgili, kariyerle ilgili, mesleki olarak verdiği tavsiyeyi lütfen lütfen uyun. Şunu da anlatacağım bir de. İnsanlar bu ay içerisinde sizin bir şey istediğinizde ne kadar ciddi olabileceğinizi görecekler. Çünkü siz aslında istekleriniz konusunda biraz ısrarcı olacaksınız. Uzun zamandır beklediğiniz şeyler var ve artık beklemek istemiyorum diyorsunuz. Dolayısıyla bu beklemek istemediğiniz şeylerle ilgili böyle bir evrene manifest vermişsiniz resmen ve sonuçlanıyor. Bu konuda hayırlı pozitif gelişmeler yine görüyorum. Dostlarım, mesela elinizle yaptığınız, atıyorum kolye yaparsınız, küpe yaparsınız, proje çiziyor olabilirsiniz. Genel olarak ellerin yoğun kullanıldığı bir mesleki bir işin içerisindeyseniz o işle ilgili ve işsizseniz onunla ilgili işe gireceğinizi de görüyorum. Yani belli bir yere başlayacağınızı da görüyorum. Çok da mutlu olacaksınız ama biraz zamanı var. Özellikle size şunu söyleyeceğim. Ayın 17'li zamanlarını deneyin. Mart 17'de işsiz olan arkadaşlar varsa ve eliyle bir şeyler uğraşan, eliyle mesleğini idame ettiren arkadaşlar, lütfen o zaman da bir iş başvurusu yapın dedim. Bir etrafa çıkın, dolaşın. Her şey çok pozitif şekilde gerçekleşecek. Sadece kendi negatif seslerinize kendinizi kapatın. Yani çok kötü şeyler olacağına dair inancınızı lütfen bitirin. Hiç kötü bir şey olmayacak. Bana güvenebilirsiniz. Ve bir de dostlarım şunu söylemek istiyorum. Özellikle kalple ilgili, işte göğüslerle ilgili, yani göğüs hastalıkları ile ilgili, meme kanseri de olabilir. Bununla ilgili tetkik yaptıracaksanız eğer, yaptırmanız gerekiyorsa lütfen çok rica ediyorum. Onunla ilgili yapılması gereken tahlilleri geciktirmeden yaptırın. Yani işte göğsünüzde bir sıkışıklık var atıyorum ya da işte meme kanseri riski için işte birisi size gidin tetkik yaptırın, bir şey yaptırın dedi. Yaptırmıyorsunuz. Lütfen bunu geciktirmeyin. Bunu da söylemek istedim. Evet dostlarım, bugünkü açılım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar dinlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer açılımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.